Tiyatronun dehlizlerinden bir hikaye. Titus Kompleks. Yeni ödül aldınız. Tüm ekibi ve sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Titus'a dair çok fazla alt metin var. Dilerseniz Titus'un temelde anlattıklarıyla başlayalım. Neler söylersiniz?
Shakespeare'in o işte problem oyunları içinde olan, böyle çok vahşet olan, işte çocuklarından işte intikamını almak için böyle bir elmalı pay yapan falan, böyle etli elmalı bir İngiliz payı yapan falan, hani finali de öyle sert biten falan bir yapısı var. Ama biz günümüze nasıl getiririz? Hani bugünden nasıl bakarız bu hikayeye diye düşününce, çünkü artık böyle vahşet maalesef televizyonların yani bile anlatamayacağı kadar büyük bir vahşet yaşıyoruz. Kalemlerin yazabileceğinin ötesine geçti vahşet. Dramanın gösterebileceğinin ötesine geçti. Dolayısıyla o gerçek dünyanın vahşeti ve acımasızlığı ve adaletsizliği içinden nasıl bir oyun yazılır diye yola çıktığımızda yolumuz aslında yazarımızla kesişti. Aslında çok eskiden de tanıdığımız bir yazardı ve metni bugüne bambaşka bir perspektifle, global bir okumayla da aslında bu tarafa doğru çektik. Temelde aslında iyi bir komutan olan Titus'un imparatorluk ona geçmişken, yani artık Roma'nın imparatoru o olacakken bütün konsey, bütün tribünler, bütün işte o meclis, o zaman tabii demokrasiyle yönetilen bir şeyi var, monarşi, demokrasi bir arada, yarı monarşik işte Roma'nın bütün hakları ona verdiği yerde onu reddettiği bir iktidar var aslında. İktidar reddinden sonra böyle çok devletçi bir şeyle, bağlılıkla çocuklarına devrediyor. Diyor ki kralın çocuklarına kalır aslında Roma. Ve iki kardeş arasında bir çatışma başlıyor. O iki çatışmadan sonra da bambaşka bir yere gidiyor. Aslında oyunun temeli bu. Bizde de iki ailenin çatışması, yani aslında o sert bir şekilde ele geçen Gotların kraliçesi, dolayısıyla ve artık o evin içine giren, bu şirketin içine giren ve orayı da dönüştüren, değiştiren, yine o kültür, hani büyük balık küçük balığı yutar diye bir şey var ya. Ama o işte yuttuğun küçük balığın çapına kadar sende nasıl bir değişim yaratabilir? Balık zehirli mi? Ne olabilir sana filan. Aslında buradan çok da bakan ve hayatı da şu yaşadığımız çağda oradan okuyan bir metne dönüştü diyebilirim.
Oyun boyunca biz çok karakterlerin gücünü zaman zaman görüyoruz ve bu sistemde aslında nasıl yok olduklarını, gücün nasıl el değiştirdiğini ve yıllar önce yazılmış bir oyun olsa da Günümüze uyarlanma şekli sadece zamansal, mekansal olarak uyarlanmış bir durumda. Ama hikaye olarak baktığınızda aslında yıllar önce yazılmış olsa da hala bize bugünü anımsatan, bize gösteren, ayna gibi böyle tutan bir oyun olması açısından bence çok güçlü aslında. Çünkü çok kan, vahşet, gerçekler, her şey çok göz önünde Titus Kompleks oyununda. Titus Andronicus'ta da öyle. O yüzden de bu oyunun seyircide bıraktığı derin bir his var. Bir yara gibi, bir acı, yani bir acıtan bir tarafı var. Onu böyle sürekli burada olduğumuz için sahnede seyircinin gözlerinde arkadan görebiliyorum da ben bazı sahnelerde şansım, hep buradayım, böyle arkadan yüzlerine bakabiliyorum. Ve seyirci de böyle hani komedi oyunu seyredersin, 2 saat gülersin geçer. Evet, güzel, keyifli vakit geçirmişsindir ama Titus'u izledikten sonra seyirci de böyle o yüzleştikleri an bir acıyı görmek insana evet bakın aynı fikirdeyiz, aynı şeyi yaşıyoruz, beraberiz. Sen de gördün anlatmak istediğimi hissi veriyor. Bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Günümüze uyarlanmamış olsa da durumlar ve haller hep günümüzü anlatan durumlar. Yani insanların ne kadar kolay manipüle olduğu, kötü bir durumun iyi olarak nitelendirdiğimiz bir insanın başına geldiğinde o insanın da yarattığı dönüşümü nasıl görebiliyoruz? Onu yansıtabiliyoruz. Yani günümüzde çok fazla ekranlarda yaşıyoruz artık ve aynı zamanda oyun esnasında birçok ekrandan da hem canlı izlediğimiz bir tiyatro sahnesinde izlediğimiz bir olay var. Hem de aynı zamanda kamerayla da bir bakış açısı yaratıyoruz durumlara. Bu taraftan da oyun aslında günümüze çok hitap ediyor. Yani karakterler, tarihi karakterler olsa da çok günümüze hitap eden durumlar ve haller var.
Çok güzel bir ödül aldınız ve Tiyatro Eleştirmenler Birliği'nden aldığınız ödülde Didem Sen yılın genç ekibi ödülünü kazanan Reka Kolektif'e sahne açacağınızı söylediniz. Bu inanılmaz değerli.
Zaten biz DasDas olarak 30-40 tane tiyatroya bir sahnemizi açmış durumdayız, açık sahne. Onlar da törene çıkıp işte hani biz ancak bu sahneye böyle bir yere bu ödülü alınca çıkabildik deyince, yani aslında biz zaten DasDas olarak böyle bir şey yaptık. Şu anda burada bir sürü tiyatro oynuyor. Ben onlara hani onlara da kapımızın açık olduğunu söyledim. Yani hani sadece onlara şimdi size bunu yapıyoruz diye bir şey demek istemedim. Evet, yok yani hani bu zaten yaptığımız bir şey. Bunu siz de bundan faydalanabilirsiniz. Çünkü Mert bunu çok uzun süre hani tiyatro kooperatifiyle de uğraştı ve bence çok bilinmiyor şu anda ki o gençlerin bunu bilmesi gerekiyordu. Çok önemli bir şey. Yani biz o sahnemizi kullanmıyoruz. Bir Bütün tiyatrolara açtık yani. Bu gerçekten sahne yokluğunda çok önemli bir hareket bence.
Ya biz oyun yapmadık mesela sırf onun için.
Aynen.
Bizim 5 yılı buldu aslında, hani 5. yılımız tiyatro kooperatifinde ama bu açık sahne dediğimiz taraf aynen.
Özel tiyatrolara destek kısmı.
Pandemiden sonra geçen seneyle bu sene çünkü çok kapanan tiyatro oldu. Sahne bulamayan tiyatrolar oldu. Şimdi programını bizim ekiple birlikte o topluluklar yapıyor. Biz onlara çok şey borçluyuz. Hani onlarla çok destekleşiyoruz. Bizi canlı kanlı oyunun içinde tutuyor aslında başka bir taraftan da. Dolayısıyla hem Bursa'da onlara sahne açıyoruz. Aslında çünkü bu iş kolektif de bir iş. Biz de öyleyiz yani hani bütün ekip olarak zaten böyle öyle hem kolektiften hem böyle birlikte yapmaktan hoşlanan insanlarız. Zaten işte oyun ruhu da öyle. O yüzden bu bizim genel manifestoya da yakışan bir duruş oluyor hepimiz için.
Burada çalışmalar nasıl gidiyor? Yakında yeni bir proje var mı üzerinde çalıştığınız, alan açtığınız?
İO diye bir festivalimiz var. İO Uluslararası Tiyatro Festivali. Aslında İO da bizim bu İstanbul Boğazı'na ismini veren yarı tanrıça aslında. Bosforus, o boğa yolu onun isminden geliyor. Aynı zamanda işte Golden Horn dediğimiz Haliç, orada işte yine onun isminden geliyor. Dolayısıyla bizim Io bir kadın tanrıça. Bir yandan da böyle bir erkeğin şiddetine de uğramış bir kadın tanrıça aslında. O yüzden böyle bir uluslararası tiyatro festivalinin ismine çok yakışacağını düşünerek işte 2 yıldır o organizasyon içine devam ediyoruz. Yeni ne yapıyoruz dersen hem konservatuvar mezunu toplulukları, onlara da rally diyoruz aslında. Yazın DasDas'ı alıyoruz Haziran itibariyle. Haziran'da konservatuvar topluluklarından, mezunlarından çıkan aslında 3. sınıf, 4. sınıf oyunlarını DasDas'ta sergiliyoruz. Bir de kurumsal tiyatroların oyunları var. O kurumsal tiyatrolar festivali olarak da onları alıyoruz. Şimdi İO'nun bu yıl yine Leman Hoca ile birlikte geliştirdiği, İlksen Başarı ve Leman Hoca bir arada geliştiriyorlar. Bir kısa oyun festivali var. Kısa Oyunlar Festivali'nde de aslında 10'a yakın oyun çıkacak ve o oyunlar böyle üçer üçer oynayacaklar yani. 3 oyun, bir bilet, bir bilet, 3 oyun gibi bir konseptle düzenli kısa oyunlara ve aslında dışarıda kolay kolay sahne bulamayan, oyun bulamayan, oyun oynamakta zorlanan, seyirci bulmakta zorlanan tiyatrolara, topluluklara, yeni gelecek arkadaşlara, yönetmenlere, yazarlara, oyunculara bir fırsat, bir pencere açmış olacağız. Bu kısa film, kısa oyun festivali bizi çok heyecanlandırıyor aslında.